Ülkemizde neredeyse 17 milyon vatandaşımız tütün ürünleri kullanıyor.
Türkiye'de saatte 12, yılda 100 binden fazla kişi sigara ve sigaraya bağlı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybediyor.
Ülkemizde her yıl 17 bin kişi sigara ve tütün dumanına maruz kaldıkları için hayatını kaybediyor. Üstelik hayatını kaybedenlerin %75'ini kadınlar ve çocuklar oluşturuyor.
Her yıl sigaraya 88 milyar lira harcama yaparak milli servetimizi yok ediyor. Sigara nedeniyle oluşan hastalıklar için 24 milyar lira sağlık harcaması yapıyoruz. Yalnızca milli servetimizi değil, geleceğimizi de yok ediyoruz.
Her yıl ülkemizde binlerce genç sigara ve tütün bağımlılığının kölesi oluyor.
Sigara sizi daha özgür yapmaz.
Sigara sizi daha karizmatik yapmaz.
Sigara sizi daha iyi arkadaş yapmaz.
Sigara size bir gelecek vaat etmez.
Sigara geleceğinizi yok eder.